Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hediye kutu açıyoruz. Arkadaşlar bu aslında hediye kutu daha yeni. Yani daha yeni yapıyoruz. Yani seriye devam edebiliriz bu kutuyla.
Ama içinde ne var bilmiyoruz arkadaşlar.
Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle oldu. Demir benim eşyalarımı hazırladı. Burası da bizim odamız arkadaşlar. Demir benim eşyalarımdan alıp bu kutuya koydu. Ben de Demir'in eşyalarından alıp kutuya koydum.
Ama bir tane aldı.
Evet arkadaşlar.
O da Lego araba ama size yarış arabayı söylemeyeceğim.
Evet arkadaşlar, bir tane içinde Lego araba var. Hadi Demir ağzına tutamıyor hiçbir lafı. Hemen başlayalım.
Ben açıyorum.
Tamam, benimkiler çıktı. Hayır, buradan açıyoruz arkadaşlar. Benimkiler çıktı. Şunlara bakın. Arkadaşlar izlemediyseniz hani Barbie saç da var. İzleyebilirsiniz. Barbie saç. Hani Barbie deniz kızı pony. Orada izleyebilirsiniz. Bunun açılım videosu var. Şöyle koyalım. Tamam değil mi? Orada benim eşyalarım var. Tamam arkadaşlar.
Burada senin araban.
Bir tane şöyle giydirmiştim arkadaşlar. Güzel bir Barbie bebek. Demir'cim çok teşekkürler koyduğun için. Çok seviyorum ben bu Barbie bebeği. Evet. Arkadaşlar Elsa Demir de seviyor.
Elsa falan.
Ben de bir seviyorum. Kim oluyor? Daha çok güzel gerçekten, ben çok beğeniyorum. Bakın arkadaşlar, bu da saçtaki, hani saç videosunu izlerseniz bu karakter çıkıyor, bu kız çıkıyor. Ben sizin için açmıştım. Böyle bu kız çıkıyor. Çok güzel bir kız. Saçları çok iyi. Küpeleri var. Çok güzel tişörtü ve ayakkabıları var. Evet arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bakın. Maske ve eldiven var. Şöyle güzel bir kutuda. Tamam arkadaşlar. Tamam. Şöyle güzel bir, bunun adı neydi? Ha, uyuyan güzel galiba. Evet, uyuyan güzel. Şöyle koyayım yanıma artık. Şöyle tamam. Bu da sonuncusu. Deniz kızı arkadaşlar, tavsiye ediyorum. Ve ayakları oynuyor. Suda pili bozulmuyor. Saçları çok uzun. Şuraya bastığınızda böyle suyun içinde de yapıyor. Suda asla bozulmuyor. Çalıştırabilirsiniz. Çok güzel bir bebek. Saçları çok yumuşacık. Suya girse bile biraz kuruttuğunuzda hiç bozulmuyor yumuşacılığı. Deniz kızı kuyruğu hareket etmiyor. Bir şey olmaz. Hadi başla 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 başla. Aa, Demir sıra sende. Demir'in eşyaları. Buraya gel. Buraya gel de. Tamam arkadaşlar. Ben çekileyim şöyle.
İlk önce ben şunu alıyorum.
Aa, alttan döküldü.
İlk önce ben şu var arkadaşlar.
Demir'i hazırladım arkadaşlar. Demir göster. Göster göster.
Sonra bu var arkadaşlar böyle.
Göster. Şöyle. <laughs> Demir ters. Böyle elleri hareket ediyor arkadaşlar. Böyle bacakları, şöyle vücudu da hareket ediyor, kafası da.
Bu aslında Ever After High'dan bir karakter. Sadece böyle giysisi falan çıkık. Ever After High'dan bir karakter.
Ama Barbie'dir.
Hayır. Evet. Barbie'de arkadaş yapıyoruz biz. Hadi Demir hadi.
Şimdi bu var arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar bana hazırlamış.
Derinin.
Evet.
Evet, bu var.
Rainbow Dash benim. Hadi Demir kendinkisinin.
Sonra bu var.
Aa, çok iyi Demir, neler hazırladın bana?
<laughs> Çıplak adam.
Demir'in çılgın adam arkadaşlar videosu galiba var. <laughs> Hadi Demir çıkar. Güzel tüylü klip. <laughs> Tamam ve son olarak arkadaşlar Lego araba.
Benim. Yok, sakın söyleme bak.
Hı. Tamam. Arkadaşlar bunu yani Demir yapılışını gösteremeyecek herhalde arkadaşlar. Hızlı ol, hızlı ol.
Ay bu ters.
Ters. Hadi koş Demir. Hadi koş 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 koş. Piller çıkıyor, kağıtlar çıkıyor. Bu ne?
Evet, bunun içinde
Arkadaşlar kağıtlar. Hani kılavuz vardır ya. Kılavuz vardır ya, benim ödev kağıtlarımı aldı şöyle. <laughs> Ödev kağıtlarımı, çizim kağıtlarımı aldı arkadaşlar boş kağıtlardan.
nasıl?
Evet. Evet. Arkadaşlar şöyle çıkart, göster şöyle.
Malzeme ya
Malzemeler böyle. Pil bile koydu arkadaşlar ya.
değil şu an. Bir dakika, şöyle. Şöyle benim yanıma koy.
Arkadaşlar şuna bakın.
Ya.
Başka birisinin şarj aletini koymuş. Hadi Demir hemen başla.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Şimdi yaşımı bir
Arkadaşlar arkada anne. Anne çabuk ya, çabuk.
Şimdi arkadaşlar bunu alıyoruz.
Zaten video bitirmiş olacak. Hadi ben şuradan çekeyim, bunu alacağım.
<laughs> Zaten bunu alıyoruz. Sonra şunu alıyoruz arkadaşlar. Takıyoruz böyle.
Hadi Demir hadi hadi hızlı. Söylemene gerek yok arkadaşlar, seni oradan izliyor. Demir'e koydum arkadaşlar. Baba. Demir konuşur musun?
Sen konuşma dedin.
Avuya mimi. <laughs>
Arkadaşlar. O maske o korumak için arkadaşlar. Bizim sağlığımızı koruyor. Şaka şaka.
Derin korkma. Sonra bunu takıyoruz arkadaşlar. Havalandırmasını takıyoruz. Havalandırması efsane olacak. Şunu alıyoruz. Havalandırmasını böyle taktık arkadaşlar. Sonra şöyle takacağız. Bunu böyle takacağız. Legolardan şöyle. Bir de böyle derin gösterme. Bir de böyle arkadaşlar. Böyle tekerleğini takıyoruz. Bakın. Böyle. Böyle bir şey oldu ama arabaya takıyoruz bu tekerleği. Sonra bu yaslanma yerini takıyoruz. Yaslanma yeri çok önemli arkadaşlar. Yart olmamız için mavi yaslanma yerini taktık. Şöyle göstereyim size. Mavi yaslanma yerini taktık. Şimdi de bunu taktık. Sonra bunu sadece lastikler kaldı. Yeter artık, bitti. Sadece lastikler kaldı artık. Şimdi arkadaşlar bu lastiği takıyoruz. Bu lastiği takıyoruz. Bu lastiği takıyoruz. Bu lastiği takıyoruz. Buraya takıyoruz. Sonra bunu takıyoruz buraya. Sonra bunu böyle takıyoruz. Bunu böyle takıyoruz. Ya. Böyle takıyoruz. Düşüp düşüp duruyor ya. Nasıl bir Lego yapmışlar. Evet arkadaşlar, bunu takıyoruz. Bir de bunu takıyoruz. Ve de video bitti arkadaşlar. Az kaldı. Görüşürüz.